Gel.
Yakaladınız abi. Abi da götürün. Hayvan dışarıyı özlemiş.
Ev kedisi mi?
Ev kedisi.
Ha.
Bizim değil de bunların. Sizin mi?
Gel, evden mi kaçtın sen? Evden mi kaçtın? Gel bakayım, gel. Gel, gel. Arkadaş olalım, gel. Oh, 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 tamam. Tamam, tamam. Seni evine götüreceğiz, tamam mı? Tamam mı? Gel hadi, gel. Gel hadi, gel. Oy, bir de hamile misin sen? Gel bakayım, gel. Gel hadi, gel. Bulacağız senin sahibini kuzum. Nasıl bulacağız senin sahibini? Ha? Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi şu kapı. Tamam. Hayret bir şeysin. Hayret bir şeysin. Hı, hadi bakayım. Bu kedi sizin mi abla? Bu kedi sizin mi?
Hangisi? Aa, nereden buldunuz?
Dışarıdan, parktan.
Yok, benim değil abi.
Sen değil mi?
Yok.
He.
Benim iki kedim var, ikisi de evde.
Buran dediler. Bu da hamile olunca dedim şey yapayım bunu.
Yok abi.
Allah Allah. Bu binada başka var mı kedi sahibi?
Buyur.
Başka kedisi olan var mı bu binada?
Bir sürü kedisi olan var ya. Yöneticiye bir sorun bari.
Hı? Bir sen komşu, bir başka hayvan seversin. Kimin kedisi var bilmiyor musun hiç? Hamile, yazık bak. Bu binanın kedisiymiş.
Vallahi benim
Çocuklar dedi ki senin demiyorum ben zaten. Ben senin demiyorum zaten. Diyorum ki bunun sahibini bulalım diyorum. Hamile bak, doğurdu doğuracak.
Bulamam, benim işim var şu anda. Öte yapıyorum. Siz yönetici numarası yok mu şu anda?
Hayır. Hayret bir şey.
Siz bu binada mı oturuyorsunuz?
Yok, bu binada oturmuyorum, dışarıda. Baktım ev kedisi.
Gel, gel. Gel, gel.
<laughs>
Oğlum, gülme.
Benim evde de var aynısından.
Benim iki tane.
Yok, bulamadık sahibini. Senin sahibini bulamadık. Ne yapacağız? Ne yapacağız kuzum biz? Ha? Doğurdu, doğuracak. Hayret bir şey. Kimin bu kedi? Kimin kedisi?
Abi sokak kedisi herhalde. Her gün, her gün
Sokak kedisi.
Sokak kedisi mi?
Evet.
Ha, ev kedisi dediniz.
Abi biz evde binada
Abi başka bir kedi.
Sahibi çıkmadı. Yok, onun değilmiş. Şu binada da bir kedi besleyen abla vardı bahçedekiler. Onun numarası var mı sizde?
Yok, bilmiyorum. Bu da kıyamadım. Bu da benim gibi kedi
Vallahi. Ye kuşum hadi ye. Ye kuşum hadi ye. Ye. Akıllı akıllı ye hadi. He. He. Ne yapalım biz sana? Bulamadık. Bir yerde bulamadık. Hey yarabbim. Tövbe estağfurullah. Hı, ne kuşum? Ne istiyorsun kuşum? Hı. Ne yapalım seninle? Kaldık burada. Hı. Tamam, bırakmıyorum seni. Dur, dur, gel. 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 <laughs> Gel hadi gel. Gel et vereyim sana gel. Gel et vereyim sana gel. Gel hadi. Gel. Gel hadi. Doğum yapacağı için. Hı. Kızlar, sizden bir şey rica edeyim. Bu binanızda kedilerle ilgilenen bir abla var.
Evet. Şu kahverengi kedi vardı ya.
He. O. Kezban'ı diyor.
He, Kezban abla. Onu bir çağırsanıza bana. İşte doğum yapmak üzere bir kedi var. Çıldırıp duruyor, çırpınıp duruyor.
Hemen koş. Koş.
Başka var mı kedilerle ilgilenen birisi? Birisi daha olması lazım.
Asiye. Asiye abla.
He. İkisini de çağır.
Sen evdeyse Asiye ablayı çağır.
Şunlardan birisi değil, değil mi?
Kezban teyzeyi soruyor da abi.
Evet. He kuşum. He kuşum. He kuşum. Ye kuşum, güzel kuşum benim. Benim aşkım. Kaç tane bebişin olacak senin? Ne? Kaç tane bebişin olacak senin? Söyle bakayım. Şimdi sana bir bakıcı bulacağız biz.